Geldik. Şimdi Yusuf gelecek. Bakalım. Yanlış duymuşum. Ama güzel. Hava güzel.
Oo. Bir fotoğraf çekiyor piçe bak.
Adam geldi amına koyayım.
Bu kamerayla olmuyor amına koyayım. Hamak kurmuşlar buraya bu arada.
Valla.
Ha. Ben dedim ki anası satayım Emre 6.30'da iner yetişemez dedim. Ama yetiştim vallahi ya. Bir tık soğuk şu anda amına koyayım.
Harbi soğuk ya.
Lan oradaki bank da yok artık. Onu da kaldırmışlar.
Oy.
Ama amına koyduklarımın hep tersine iş yapıyor. Açayım mı interneti?
Video çekiyor şu an. Video çekiyorum.
Pornomuzu mu çekiyorsun yani?
Pornomu çekiyorum.
Damn.
Pornomuzu çekiyorum.
Mayo güzelmiş ha.
Teşekkürler. Ama çok kısa amına koyayım ya.
Değiştirmişsin. Kanka iyi ya. Kısa mayo giy amına koyayım.
Vallahi.
Onun şortolon gibi mayo giy.
Şu ev mi? Şeyde mi?
Şu kanka pembe var ya.
Sen çektik mi?
Nazar boncuğu var.
Çektik. <laughs>
<laughs> Sigara var mı kanka?
Yok kanka ya.
Bende var.
İstanbul'dan da gidebiliriz.
Orman yandı geçen sene ya. Şuradaki orman yandı. İyi bayramlar Barış. İyi bayramlar Necdet.
İyi bayramlar Kartcan.
Harçlığım nerede?
Önce kazanman gerek.
Haydar Haydar amına koyayım.
Biliyor musun o
Fuck.
Bilmiyorum.
Sikerim seni. Diyar Pala.
Çektik mi? Çektik.
Çektik. Siktim mi siktim.
Yayınlamayacağım bu arada.
Yayınlayacaksın oğlum, yok öyle bir şey.
Sonra taşa doğru gidelim. Orada çekeriz bir şeyler.
Bak mı okey.
Orada çekeriz bir şeyler.
Nelerin emmesi lazım.
Zula kazan. Mete kazan. Kafasında saç yok dedi ya, patladım orada.
Dayı yoktu.
Denize girmeye geldik. Amına koyayım. Amına koyayım onu.
Rüzgardan hiçbir sekim duymayacak ki.
O yüzden bu var zaten.
Şey.
Yusuf'un motorunu ez. Neden eve gelme?
Best of three.
<laughs>
Sikerim seni ha.
Gel Ahmetcan.
Alır belki bir 200 lira.
Bu ne amına koyayım?
Kafana düştü değil mi? Benim de.
Video çekeceğim. Böyle amına koyayım.
Bu arada kulaklık işini iPhone falan değil, Samsung yapıyor amına koyayım.
Kesinlikle kanka. Aç kurtar.
Sen orospu çocuğusun amına koyayım.
Yanlış yapıyorum.
Da Turner olmadan akor mu yapıyorsun amına koyayım? Da Turner olmadan akort yapıyor. Sikerim ben bunu.
Sus da yapayım amına koyayım.
Sikerim seni ha.
Sikerim seni ha.
Literally engelli ya.
<laughs>
Kanka istersen direkt açayım ya uygulamayı.
Kalkarsam şu an sıçarım. Allah belamı versin.
Vallahi mı lan?
Allah belamı versin.
O zaman siksen kalkmam amına.
Kalkarsam sıçarım. <laughs>
Ya amfiye bağlanıyor değil mi?
Kanka nerede?
Amfi nerede? Daha kaçtı.
<laughs> Daha nerede?
Salak.
3 tane mi tel var bunda?
7 tane var.
Kanka şöyle. İki üstte, iki ortada, üç tane aşağıda.
Bir tane de götüne soktuk kanka az önce.
Ay.
Siktir git.
<laughs>
Ne oldu bilmiyor musun yarram?
Kesiyorum.
Deli varmış. Şey, bir tane adam varmış. Bir kıza aşıkmış. Köprüden geçeceğiz.
Nerede?
Mero.
Mero değil, Mero başka ama.
Ne?
Bana sana bize bir şey o Mero.
<laughs> Ne?
Sikerim sen.
Nasıl?
Ah, müsaadenizle yarramı çıkarabilir miyim? O ne lan?
O neydi lan?
Durdursana bir. Duydun mu?
Bundan geldi. Bundan geldi herhalde.
Harbi o neydi lan?
Hayır oğlum, orada bir şey patladı amına koyayım.
Mastürbasyon ve çay.
Neydi o? Ne yapmışsın sen?
Duysaydın amcık.
Sen söyle.
Mama ama criminal.
Kanka bir al ya.
Kanka yarın ne içiyoruz?
Bir ağzına al ya kanka.
Emre.
Kanka yarın bira.
Sessiz içer misin? Duyuyorum. Hoparlörü bağlayayım mı sana?
Papara ne zaman açılıyor amına koyayım ya?
Kanka papara deme ya. Vallahi gözüm tutuşuyor amına koyayım.
Kim geldiyse de bana kırılıp gitti. Ya elimde değildi bir süre kendim.
Çok falan içiyor. Şeyler yapıyor. Çok gurur duyuyordum yani bununla.
Bir şey diyeceğim, hakkını helal et. Geçen konuştuk da aklımıza geldi.
Ha.
Geçen şey...
Neymiş kanka?
Ne?
Ha.
Sağ ol canım.
Gitmiyorum. Ben nereye gitsem oraya. <laughs> Şaşkın, şimdi devireceksin. Buradayım, bir yere gitmiyorum. Oğlum.
Sigara yakarken çeksene bir kanka. Emre.
Yarramın kafası.
Ben miyim? O benim. Alo anne. Şey. Soğuk mu? Yok. My God. Çok soğuk lan. Çok soğuk.
Ben girmiyorum. Sikerler, ben girmiyorum.
Atlıyorum.
Gel gel, ısıtıyorum ben.
Atlamayacağım.
Gel gel.
Atlamayacağım kanka.
Isınıyor oğlum, ısınıyor. Safe zone. Aa, onu yapacaktık lan.
Lan bu adamlar yüzmeyi bilmiyor.
Oğlum kurtar lan bunu.
Lan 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 lan.
Oğlum bozdunuz mu lan? What you claiming ha?
What you claim man, what you claim? Hey, what you claim bro, what you claim? What you claim? Uzatma, ne getirdin bana?